Però la Spagna non è, non è solo Yamal, la Spagna ha tante soluzioni e la considerazione che uno la fa è se vale la pena eh, raddoppiarlo, triplicarlo, dove è anche bravo a uscire da queste situazioni, ma che comunque è libero altri calciatori, o, oppure no, insomma, quindi non è una scelta facile, non è una scelta che mi anticiperò, ma è una scelta che va considerata bene.
Yani bence çok iyi bir futbolcu kendisi. Açıkçası yani onu seyrederken çok keyif alıyoruz. Hem genç bir futbolcu hem de oynarken de keyif aldığını görebiliyoruz. Ama biliyorsunuz ki İspanya milli takımı sadece Yamal'dan oluşmuyor. O yüzden bu tarz değerlendirmeleri çok iyi yapmanız gerekiyor. Yani ikili bir kademe oluşturacak mısın? Sonra başka bir futbolcuyu boşta bırakacak mısın? Bu tarz değerlendirmeleri çok iyi şekilde yapmanız gerekiyor. Ve bununla alakalı kararımı tabii ki de şimdi açıklamayacağım. En iyi şekilde değerlendirip ona göre e, maça çıkacağız.
Quindi sicuramente è una squadra che può emulare quella precedente dove ha vinto sia in Europa che nel mondo.
Evet, e, bildiğiniz üzere çok iyi bir takıma karşı oynayacağız. Yani yanılmıyorsam son yirmi beş maçtır yirmi maçı kazandı e, İspanya milli takımı.
Questo per noi è stimolante, noi non partiamo, non partiamo sconfitti. Per ottenere grandi risultati li devi vivere eh, positivamente dentro di te prima delle partite, quindi noi venderemo cara la pelle, siamo convinti che possiamo metterli in difficoltà, che dobbiamo fare una partita perfetta difensivamente, ma soprattutto una partita perfetta, perfetta quando abbiamo la palla.
Eski milli takıma e, benzeyecek bir potansiyele sahip. Hepimiz bunu biliyoruz ama bu tarz maçlar bizi tam tersi hırslandırıyor. O yüzden yani biz maça çıkarken kaybedeceğiz gözüyle hiçbir zaman bakmıyoruz. Biz her zaman kazanmak için çıkıyoruz sahaya ve defansif anlamda mükemmel e, bir maç oynamamız gerekiyorsa da ofansif anlamda da tam tersi çok daha iyisini yapmamız gerekiyor.
Il modo migliore per difendersi contro queste squadre che tengono la palla tanto e sanno giocare a calcio è farli giocare su un, su un binario a cui non sono abituati.
En iyi şekilde oynamamız gerekiyor. Çünkü biz inanıyoruz ki elimizdeki silahlarla da e, sonucu etkileyecek e, her türlü silaha sahibiz. Şu şekilde, e, yani aslında çok iyi bir maç oynadık evet Gürcistan'a karşı.
Um, no, noi abbiamo fatto una grandissima partita a livello difensivo, di, di, a livello di, di pressione offensiva, scusa, contro la Georgia, che ci ha permesso di vincere la partita, e, e questo va, va, va questa mentalità, questa organizzazione, anche se l'avversario ovviamente tecnicamente è di un altro livello, va portata avanti.
Ofansif anlamda yaptığımız ön alan baskıları e, kullandık ve bu bizim için hani maçı kazanmamı da kazanmamızı da sağladı. Ya bu zihniyeti aslında devam ettirmemiz gerekiyor. E, şu, son maçla alakalı geliştirmemiz gereken bir konu varsa o da topa sahip olduğumuzda oyunumuz, oyunumuzu biraz daha e, akışkan hale getirmemiz gerekiyor.
Eh, così come dovremmo essere bravi a difendere bassi quando è il momento di difendere in basso, bassi con la stessa intensità, con la stessa organizzazione, organizzazione, ma la cosa che mi preme di più, dovremmo essere assolutamente più bravi nella gestione della palla rispetto all'ultima partita.
E, o yüzden onu biraz daha iyi yapmamız gerekiyor ve bu, bu maçta tabii ki de her şeyi mükemmel yapmamız gerektiğini de biliyoruz. Ee, bunun bilincindeyiz. Ama bu maçı kazanmak ya da kaybetmek e, gibi bir kelime kullanmıyoruz.
Questo è il modo che, che, che al di là di tutto vedo che, di cui eh, sarà insomma un po' la chiave della partita.
Çünkü biz her maça çıktığımızda maçları kazanmak için çıkıyoruz. Ne olursa olsun mükemmel bir maça da ihtiyacımız olduğunu da biliyoruz. O yüzden elimizden gelen her şeyi yapacağız. Ama biliyorsunuz ki futbolda kazanamıyorsanız kaybetmeyeceksiniz.
Ma, ma, ma noi do, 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 prima di ogni partita dobbiamo sempre, lo, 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 ma è, è, sarebbe un orgoglio per me.
Ne olursa olsun. Ama biz dediğimiz gibi her maça çıkarken de kazanmak için çıkıyoruz. Benim için gurur meselesi olur. Aslında bizi hırslandıran bir konu daha e, altını çizmek istiyorum.
Ah, eh, ci tenevo a fare i complimenti ancora una volta, una volta alla, alla nazionale di pallavolo per la finale, il mio grandissimo in bocca al lupo, così come la squadra di basket che sono arrivati ai quarti e faccio davvero i miei complimenti.
E, tebrik etmek istiyorum kadın milli voleybol takımımızı finale ulaştıkları için ve e, erkek basketbol milli takımımızı da tebrik etmek istiyorum. Çeyrek finale geldikleri için bizi gururlandırıyorlar. Biz de umarım yarın gururlandırmaya devam edeceğiz onlar gibi.
Tabii ki çok önemli bir maç olacak. Çünkü yarın kazanan takım belki de gruptaki birinciliğe oturacak. Yarın belki İspanya bizden daha fazla topa sahip olabilir ama biz de onlara baskımızla karşılık vermemiz gerekiyor. Çünkü onlara saygı duyuyoruz ama yarın kendi evimizde oynuyoruz. Çok iyi bir atmosfer olacak ve bununla beraber maça iyi başlamak istiyoruz.
Tabii ki onlara karşı çok fazla saygı duyuyoruz çünkü son oynadıkları yirmi beş maçın hiçbirini kaybetmemişler. Ama biz de kendi neler yapabileceğimizi biliyoruz. Yani şöyle bir İspanya bekliyorum. Aslında çok da zor değil bunu söyleyebilmek. Topa sahip olacaklar. Biz de sürekli şans yaratmaya çalışacaklar. Topu kaptırdıklarında pres yapıp topu tekrar kazanmaya çalışacaklar. Ama biz de bunun için bunun, bunun üstesinden gelebilmek için elimizden geleni yapacağız. Ama tabii ki şaşırtmıyor çünkü hepimizin bildiği gibi çok önemli bir oyuncu, çok yetenekli. Yarın da bize karşı zorluk çıkartmaya çalışacaktır. Ama biz de kendi oyuncularımıza saygı gösterip elimizden geleni yapacağız. Teşekkür ederim. Çok fazla detay vermek doğru olmaz abi. Maçtan önce söylemek doğru olmaz ama tabii ki çok fazla e, baskı yaparsak önde oynayabiliriz oyunu. Onlara da saygı gösterip çünkü topa sahip olmaya çalışacaklar. Bazen bizim baskılarımızdan çıkabilirler ama biz topu kaptığımız yerde hızlı oynayarak etkili geçişler yapabiliriz. Yarın da inşallah birkaç tane böyle geçiş yapabiliriz. Ya bireysel olaraktan daha önce milli takımla beraber tabii ki oraya gitmek en büyük hayalimiz çünkü çok uzun yıllar önce gitmiştik. Yarın da bunun için çok önemli bir maç. Yani maç maç bakmaya çalışıyoruz yani yolun sonunda nereye gidebileceğimizi söyleyemem ama tabii ki Dünya Kupası'na gitmek en büyük hedefimiz. Tabii ki Yamal'la ilgili çok fazla söyleyeceğim bir şey yok çünkü aynı mevkilerde oynamıyoruz ve aynı tarzlarımız da yok. Karşılaştırmak çok doğru olmaz. Anlıyorum karşılaştırmaları. O Barcelona'da oynuyor, ben Real Madrid'de oynuyorum. Ama ona da en iyisini diyor, diliyorum yarın için.